Yok aşkım, ben daha eve falan gitmeyi düşünmüyorum. En iyisi sen bir an önce git. Ben spor yapmaya devam edeceğim.
Efekan sen de benim gibi yeterince yorulmadın mı? O yüzden de asla böyle bir şey yapma. Hadi sen de benimle gel.
Hayır vallahi gelemem, billahi gelemem. Biliyorsun ki spor yarışmaları var şehirde aşkım. Onlara hazırlanıyorum. Sen yeterince yoruldun gibi. En iyisi sen git. Ama ben gerçekten gelemem. Birazcık daha kaslanmam lazım. Yarışmayı birinci tamamlamam lazım.
He oğlum bunlar neymiş lan böyle? Kapının önünde dikilip aşk mı yaşıyorlar?
Neyse hadi görüşürüz aşkım, ben geri geleceğim.
Enayiye bak kanka, kızı burada yalnız bıraktı. Merhaba hanımefendi, yalnız kaldıysanız yanımıza buyurun.
Hı, sen o lafı bana mı dedin? Ne diyorsun sen? Bir dakika bir dakika ben seni bir yakından duyayım. Yalnız kaldıysan yanımıza buyur gibi saçma bir şey mi söyledin sen? Gel lan buraya.
He, aa, ne oluyor lan? Bu kız nasıl bu kadar güçlü olabilir? Oh, midem patladı.
Eğer şu an kadın olmasaydın seni yemin ederim ki bıçaklayabilirdim kadın.
Teker teker gelirseniz hepinizi yumruk manyağı yaparım.
He, ne oluyor lan orada? Buraya gelin. Siz kimsiniz lan benim kız arkadaşıma laf atıyorsunuz? Gelin buraya gelin. He, he. Al sen şunu, sen de şunu, işte bu kadar. Bravo aşkım, sen de çok güzel dövüyorsun. Kalk lan kalk ayağa, bitmedi oğlum, sizde hesabım bitmedi.
Efekan abi ne olursun bırak beni. Oh, hata ettik abi, hata ettik.
Oğlum siz kimsiniz lan benim kız arkadaşıma laf atıyorsunuz? Yemin ederim sizi şimdi bir kaşık suda boğacağım, bekleyin siz. Benim hayatımdaki en değer verdiğim şey kız arkadaşımdır lan.
Abla sen artık bizim dünya ahiret yengemizsin. Ben bilmiyordum. Efekan abinin kız arkadaşı olduğunu bilmiyordum. Hadi lütfen bırak beni ablacığım, bırak beni.
Bırakayım öyle mi bırakayım? Al bırakayım seni böyle yerin dibine bırakayım. Gel lan buraya gel. Bana laf atmak neymiş bunun hesabını size soracağım. Göreceksin sen. Al şunu.
Artist herifler size, kendinizi bir şey zannetmeyin. Dört kişi gezip bir tane altınıza tofaş çektiniz diye adam olduğunuzu falan mı düşünüyorsunuz? Defolun lan buradan, defolun. Lan yürüsenize oğlum, yürüsenize. Hepinizi şimdi tokat manyağı yapmaktan beter edeceğim. Defolun, şu iğrenç aptal arabanızı da buradan alın. Allah'ın tofaşçı kekoları size. Yürüyün lan, yürüyün.
Efekan aşkım, yemin ederim ki sana tekrar tekrar aşık oluyorum. Kaslı kollarınla o kekoları nasıl dövdün öyle?
Dua etsin de onlar, onları öldürmedim aşkım. Yani benim kız arkadaşıma laf atacak adam da anasının karnından doğmadı. Hepsini perişan ederim. Arabalarını bile var ya perişan etmekten beter ederim.
Süpersin aşkım. Sana tekrar tekrar aşık oluyorum. İyi ki varsın.
Gel vatandaş gel. Şimdi bu önümdeki halteri kaldırabilen adam bizden tam tamına beş milyon dolar kazanacak. Bu halter burada ve buraya bir vinçle getirildi. Onu bir insanın kaldırması imkansız.
Bu kadar emin olmasan iyidir. Az sonra sırayla deneme yapacağız. En son denemeyi ben yapacağım ve o halteri kaldıracağım. Görürsün, görürsün ihtiyar.
Kaldırırsan ne mutlu sana koçum. beş milyon dolar kazanırsın.
Şey abi, bizim şimdi birer hakkımız mı var yoksa sen bize ikişer hak ayarlayacak mısın? Hani dost misali. Bildiğim kadarıyla herkesin bir hakkı var. İlk hakkında kaldıramayan ikinciye bir hak sahibi olmuyor. Hadi beyler, sırayla deneyelim.
Oh be, şu okulda sonunda bitti. Hı, aşkım gel gel. Orada ne oluyor? Bir halter kaldırma yarışması var galiba.
Evet, artık ilk yarışmacımızı alalım bakalım. Merak etmeyin, geliyorum şimdi, kaldıracağım onu. Bunlar daha beni tanımadılar. Hadi yavrum. Ha, Allah kahretsin. Bu çok zor, yapamıyorum. Dur dur, sen yapamadıysan ben yaparım. Çekil şuradan. Hadi yavrum kalk, hadi kalkıyor. Allah kahretsin, bu da ne böyle? Aa, kolum, canım kolum. Aa. Göründüğü kadar kolay bir şey olmadığını söylemiştim size çocuklar.
Aşkım halterin üstündeki ağırlığa baksana. Onu bir insan evladının kaldırması imkansız gibi.
Evet aşkım, şu ağırlıklara bak. Bir tane de aynısından sol tarafta var. Bir de burada var. Bunları kaldırmak birazcık yürek ister harbiden. Ama ben bunları senin için yapabilirim.
Ya Efekan yapma şimdi, boş ver. Sabah zaten benim için üç dört kişiyi pataklayıp üzerlerine Tofaş araba fırlattın.
Çekilin lan şuradan, siz ne anlarsınız? Ben bodybuilder'ım. Hmm, Allah kahretsin, olamaz. Bu da neymiş böyle? Of, kolum, kolum koptu.
Çocuklar, bir tek siz kaldınız. Gördüğünüz gibi bu halteri kaldırabilecek bir tane bile delikanlı yokmuş bu şehirde. Artık bunu anladık. Ee, şansınızı denemek ister misiniz? Biraz kaslı gördüm sizi.
Efekan istersen hiç bulaşma. Baksana kaç tane adam azıcık olsa kaldıramadı. Sen de şimdi belini falan incitme aşkım istersen, boş ver.
Böyle konuşarak beni çok fazla gaza getiriyorsun kızım. Ben o kadar adamı dövmüşüm. Şuncuk halteri mi kaldıramayacağım? Abi, bana da bir hak veriyor musun?
Tabii ki de hak vermediğim hiç kimse olmaz yavrum. Gel işte halter burada. Kaldırabiliyorsan buyur kaldır. Tabii daha önce kaldırabilen görmedim ama sen yine de bir şansını dene.
İzle şimdi beni ihtiyar. Bu iş nedir, nasıl yapılır? Hop, tek elimle bile kaldırabilirim. Aşkım sen ne yaparsın ya, çok basitmiş.
He, gerçekten süpersin Efekan. Dur bakayım, ben de şansımı denemek istiyorum. He, geliyorum. İşte bu. Çok basitmiş bu ya.
İnanılmaz, böyle bir şey ne görüldü ne duyuldu. Dünyanın farklı farklı ülkelerine gittim. Bu halteri gözümün önünde kimse kaldıramadı. Siz dünyanın en güçlü iki kişisi olmalısınız.
Bizde yorulmak yoktur ihtiyar. Bak aşkıma hala kaldırıyor. Sen ihtiyar efendi bizim gibilerini görmedin. Çünkü daha önce bu şehre hiç gelmedin. Bizimle tanışmak ister misin?
Evet, çok isterim, çok isterim. Fotoğraf çekinip halteri kaldırdığınızı videoya almak isterim. Böylelikle tüm dünyada sizi tanıtacağım. Söz veriyorum. Lütfen halteri kaldırırken bir tane video çekmeme müsaade edin lütfen.
Tabii sonra onu kimsenin kaldıramadığı halteri çocuklar kaldırdı deyip habere vereceksin. Oradan da parayı kıracaksın, öyle mi?
Ne yani aşkım, doğru mu anladım? Bu adam katakulli yapıp bizi dolandırmaya mı çalışıyor? Bizim üstümüzden para kazanacaksın öyle mi?
Yok beyefendi yok. Yemin ederim yanlış anladınız beni. Öyle bir amacım falan yok. Ben sadece sizi dünyaya tanıtmak istiyorum.
Aşkım şimdi buna yapmamız gerekeni yapalım. Yani dersini alsın. Gel bakalım ihtiyar efendi, yaklaş şöyle, hop. Şöyle bir vurmuş gibi yapalım. İzle şimdi. Ha, evet, çok keyifli aşkım, gönder gönder.
Hı, durun. Allah kahretsin. Çocuklar yapmayın. Ne yapıyorsunuz siz? Ee, olamaz, vurma. Ee.
Onu bizi dolandırmadan önce düşünecektin ihtiyar seni.
Gönder aşkım gönder. Aşırı keyifli. Enayi tokat manyağı yaptık valla.
Vur aşkım, vur vur vur. Ulan enayi ihtiyar, bizi kandıracaksın sen öyle mi? Sen bizim gibi kaslardan dayak yememişsindir. He, Ali abi burada ne işiniz var?
Lan Efekan, ne yapıyorsun oğlum sen, ne yapıyorsun? Yaşlı başlı insanları dövmeye utanmıyor musunuz siz?
Neymiş? Dünyada bu halteri hiç kimse kaldıramamış. Şimdi aşkımla birlikte ben kaldırdık. Hem de en güzel şekilde. Sonra bu ihtiyar bizi videoya almak istedi. Biz de sinirlendik ve onu dövdük. Ne yaptık yani sanki?
Ha vay be, o zaman iyi yapmışsınız oğlum. Aynen bu ayada. Harbiden bir de beni videoya çekmek istese bence bu adam sizin üstünüzden paya kazanacaktı Efekan. O yüzden de iyi yapmışsınız kardeşim, boş ver. Sen Ali abini dinleme, o seni zaten kıskandığı için böyle söylüyor. He, kıskanmak mı? Yok lan, ne kıskanması, saçmalama.
Vallahi Ali abi yanlış anlama da Hasan abim doğruyu söylüyor. Beni var ya deliler gibi kıskanıyorsun. Tabi ben kaslıyım, sen değilsin ya. Benim dünyalar güzeli kız arkadaşım var, senin yok ya. Çılgınlar gibi beni kıskanıyorsun değil mi?
Lan yok lan, yok öyle bir şey. Efekan saçmalamayın oğlum, öyle bir şey yok diyorum sana.
Vallahi Efekan, ben bize söylediğini söylüyorum kardeşim. İste inanırsın iste inanmazsın. Keşke Efekan gibi kaslı olsam. Keşke Efekan'ın kız arkadaşı gibi kız arkadaşım olsa diyordu. Bilmiyorum artık. Şehirdeki herkes senden korkuyor. Herkes keşke benden korksa falan dedi.
Kusura bakma Ali abi, sen evde deliler gibi bilgisayarla oynarken ben kız arkadaşımla spor salonlarına gidiyordum. Hem de sabah akşam önce çalışıp para biriktiriyordum. Kazandığım parayla da spor salonuna gidiyordum. O yüzden şimdi hiç beni kıskanma. Sen eve git de G T A ve C S oynamaya devam et enayi seni.
Biz zaten artık buralardan gidiyoruz. Dünya çapındaki yarışmalara hazırlandık ve artık dünyanın farklı yerlerindeki yarışmalara katılacağız. Değil mi Efekan?
Evet, aynen öyle. Uzun bir serüvene çıkıp uzun bir süre bu seyahatten dönmeyi düşünmüyorum. Her yerdeki yarışmalardan birinci olup, milyoner olup öyle geri geleceğim şehrimize.
Vay be, çok iyi Efekan. Hem de tüm dünyada şehrimizi tanıtacaksın. Gerçekten de inanılmaz bir ünlülük olacak. Helal sana kardeşim. Vay be, keşke ben öyle olabilsem. Keşke Efekan gibi olabilsem. Bütün şehrimizi dünyaya tanıtacak. Bütün şehir Efekan'ı konuşacak. Ulan ne büyük şans be.
Hadi Esra, artık gidelim aşkım. Aileme evlenmek istediğimizi, en kısa süre içinde evleneceğimizi söyleyelim. Bakalım tepkileri ne olacak? Bence çok mutlu olacaklar.
Bence kesinlikle şok olacaklar. Böyle bir şey beklemiyorlardır.
Hayır, merak etme, aşırı mutlu olacaklar. Ee, merhaba canım ailem. Anne baba, size çok büyük bir haber vermeye geldik. Esra'yı zaten tanıyorsunuz.
He, babacığım ne haberi vereceksin? Yoksa kendine güzel yüksek kazançlı bir iş mi buldun artık?
Hayır babacığım, bu öyle bir şey değil. Bu çok güzel, çok güzel bir iş bu. Şey, Esra ile biz evlenmeye karar verdik. Teklif ettim ve kabul etti.
Evet, biz birbirimizi çok seviyoruz.
İyi de çocuklar, bir işiniz yok, gücünüz yok, eviniz yok. Nasıl geçinmeyi düşünüyorsunuz? Burada mı yaşayacaksınız?
Ee, şey, eğer siz de kabul ederseniz anneciğim babacığım, evet bir süre burada benim odamda kalabiliriz. Daha sonrasında ise kendime güzel bir iş bulduktan sonra bir ev tutarım. Şehirde Esra ile birlikte bir eve çıkarım, ne güzel değil mi?
Hayır, ben böyle bir şeyi asla kabul etmiyorum. Bu evde yaşayamazsınız. Çünkü benim kazancım anca bu ailenin masraflarına yetiyor. Efekan, senin sporuna da başlarım, sana da başlarım. Aylardır spor yapıyorsun ve bu spor bana çok pahalıya patlıyor. Senin protein tozların, ilaçların, onlara para yetiştirmekten şimdi bir de Esra gelecek, öyle mi?
Ya baba, yanımda Esra var, sen ne biçim konuşuyorsun? Allah Allah, tamam istemiyorsanız istemeyin. Ben başımın çaresine bakarım. Ben evleniyorum, evleniyorum. Bu evde yaşamamı istemiyorsanız gider başka bir yerde yaşarım. Merak etme aşkım, korkma sen.
Ben asla böyle bir tepki vermelerini beklemiyordum. Efekan, gidelim lütfen.
Önce kendine sağlam bir iş bulursun, sonra gelir dersin ki baba evlenmek istiyorum. Bugün evleneceksin, hangi parayla?
Bir daha sizden bir şey istersem iki olsun. Yürü Esra, gidiyoruz aşkım. Bizim kimseye ihtiyacımız yok. Kendi başımızın çaresine bakabiliriz.
Şuna bak sen ya, ben böyle bir şeye müsaade eder miyim hiç?
Sen bizimkilerin kusuruna bakma aşkım. Merak etme. Kendime güzel bir iş bulup şehirde ev tutacağım. En kısa sürede evleneceğiz. Söz veriyorum.
İyi de aşkım nasıl olacak? Nasıl geçineceğiz? Sizinkiler biraz da haklı yani.
Sen şimdi direkt eve git aşkım. Ben bunun bir yolunu bulacağım. Hiç merak etme. Evet canım takipçilerim. Gördüğünüz gibi ailem neredeyse beni evden kovuyordu. Evlenmeme karşı çıktılar ve yapayalnız kaldım. Lütfen iyi bir iş bulmam için videoya like atmanızı istiyorum. Hadi arkadaşlar, herkes hızlı bir şekilde like atsın ki en hızlı şekilde en iyi işi bulayım. Vay arkadaş, böyle iş olmaz olsun. Koskoca şehirde bana iş verecek bir tane bile insan evladı bulamadım. Ne yapacağım ki ben şimdi? Neyse en iyisi aramaya devam edeyim. He, ulan bu yazı da ne? Eleman aranıyor. He, ulan şans ayağıma geldi. Eleman aranıyor diyor. Hem de fitness salonunda. Abi bu iş tam benlik. Zaten kaslıyım. Günlük hayatımda da spor yapıyorum. Eğer burada çalışırsam hem para kazanırım hem spor yaparım. Gerçekten çok iyi bir iş. Direkt gidip konuşmam lazım. Acaba beni işe kabul ederler mi? He, şuranın güzelliğine ve büyüklüğüne bak. Ne kadar çok insan spor yapıyor. Hatta bizimkiler de orada.
Buyurun, ben yardımcı olayım. Kayıt işlemleri için buraya lütfen.
Ee, şey merhaba, kolay gelsin. Yok yok abi, ben kayıt işlemi için gelmedim. Kapıdaki eleman aranıyor yazısını gördüm de geldim. Ben tam bu iş için yaratılmış biriyim abi. Görmüyor musun, zaten vücudum çok kaslı. Burada kimin yardıma ihtiyacı varsa onlara yardım edebilirim.
He, bu gerçekten çok güzel. Ee, benim acilen elemana ihtiyacım var. Direkt bugün başlayabilir misin? Çünkü gün içinde iki üç kere şehir dışına çıkmam gerekiyor. Seminerler, spor salonları, büyük işlerim var. O yüzden burayı tamamen sana bırakacağım dostum.
Abi müthiş fikir. Sen işine gücüne bak. Bana maaşımı ver yeter. Ben bütün gün burayı açar kapatırım, temizlerim. Yani mis gibi bırakırım. Elemanlar, yani kimse benden bir sorun yaşamaz. Bütün müşteriler çok memnun kalır.
Tamam o zaman Efekancım, direkt başlayabilirsin. Ben senden çok memnun kaldım. Sana tam tamına elli bin T L'de aylık maaş vereceğim. Şimdi direkt çıkmam lazım. Artık burası sana emanet.
Hı, elli bin lira maaş mı? Şey tamam tamam abi, sen işine gücüne bak. İşin ne zaman biterse gelir gidersin. Artık burası bana emanet. Şimdi müşterilerle ilgilenme zamanı. Evet, artık müşterilerle ilgilenmeye başlayabilirim. Şimdi koskoca dükkan bana kaldı. Evet, keko çetesi. Ulan siz spor mu yapıyorsunuz? Ne ulan, bütün hareketi yanlış yapıyorsunuz. Şu dumbbellları adam gibi kaldırın. Oğlum bütün gücünüz bu mu? Benim gibi kaslı olmak istemiyor musunuz? Kaldırın şunları, kaldırın.
Hı, hı.
Uf Efekan, senin söylediğin gibi yapınca çok yoruluyorum. Aynen oğlum, ben de çok kötü yoruluyorum. Demek ki Efekan'ın söylediği doğruymuş. Sağ olasın Efekan. İnşallah biz de senin gibi kaslı olmak için uğraşıyoruz ha.
Olursunuz olursunuz. Daha çok çalışmanız lazım. Ben artık buranın yeni elemanıyım. Hatta patron gibi bir şeyim yani, müdürüm. Bundan sonra bir ihtiyacınız olduğunda bana gelin. Bir sorununuz olduğunda ben bütün sorununuzu çözerim.
Ula tamamdır, sağ olasın Efekan.
Hadi kolay gelsin. Bir şey olduğunda gelir direkt bana söylersiniz. Ben şimdi diğer müşterilerle ilgileneceğim. Sakın ama sakın burada kavga çıkarmaya çalışmayın Keko çetesi. Sizi çok fena yaparım. Evet, merhaba abicim, kolay gelsin. Bir ihtiyacın var mı?
Hı, hı. Çok yoruldum ula, yoktur ha. Bir yarım saat sonra bana bir su getir aslanım.
Tamamdır güzel abicim, kolay gelsin. Ablacım kolay gelsin. He, bu kulaklıkları takmış. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Siz de benim gibi kaslı olmak için mi geldiniz? Evet Efekan. Nasıl ama kanka? Hareketleri doğru yapabiliyor muyuz? Ne bileyim yani, Eren'le ben yanlış yapıyorum gibi geliyor. Yok yok beyler, yemin ederim on numarasınız. Oğlum çok iyi yapıyorsunuz. Nereden öğrendiniz bilmiyorum ama kafanıza takılan bir şey olursa bana sorabilirsiniz. Hadi kolay gelsin. Merhaba koşucu ablacım. He, bu da kulaklıkları takıp transa geçmiş. Neyse devam edeyim. Yan tarafta koşan bir abi var. Gidip en iyisi ona sorayım. Kolay gelsin abi, bir isteğin arzun var mı?
He, ne oluyor? Sen de kimsin?
Güzel abicim, ben buranın yeni elemanıyım. Yani burada müdür gibi bir şeyim. Bundan sonra bir isteğin arzun olduğunda bana söyleyebilirsin. Efekan diye seslenirsen ben senin bütün sorununu çözerim.
Tamamdır Efekancım, sağ olasın. Şimdi beni yalnız bırak. Çünkü ben çok kötü moda giriyorum. Moda girdim mi yanımda kimseyi istemem.
Tamamdır abicim. Vallahi hareketleri çok iyi yapıyorsun. Kolay gelsin. İşte burada da dövüşçüler var. Abi kolay gelsin. O kaslar ne öyle?
Hop, nazar etme koçum, çalış senin de olsun. Sabahtan beri bu kum torbasını yumruklamaktan ellerim kanadı. Hadi beni yalnız bırak, beni yalnız bırak.
Hı, peki abi, sen nasıl istersen. Vay be, burada dövüşçü abiler de aşırı derecede kaslı. Şuna bak nasıl tekme atıyor. Neyse ben artık gidip patron koltuğuna oturup birazcık rahat rahat dinlenebilirim. Ve burada bir süre çalıştıktan sonra artık Esra'yla da evlenebilirim. Çok güzel bir hayatımız olacak. Bundan bir yıl sonrasını çok merak ediyorum.
Efekan'ın bir yıl sonra ne olacak sözünden itibaren Esra'yla evlenip musmutlu bir hayatları olmuştu. Hatta spor yapmayı çok seven, sporla yatıp sporla kalkan çok yakışıklı erkek bir de çocukları olmuştu.
Evet, bu büyük yorgunluktan sonra sonunda evimize gelebildik canım ailem. Şöyle güzel bir film izleriz artık. İstemiyorum babacım, istemiyorum. Ne güzel spor salonunda spor yaptıracaktın bana. Neden vazgeçtin? İstemiyorum ben ya.
Of, spor salonuna gitmek istiyorum. Babacığım birazcık söz dinle. Orada müşteriler var. Aşırı derecede kalabalık. Orayı şu anda işgal edemeyiz. Ben oradan para kazanıyorum. Annesi şuna bir şey söyle.
Evet anneciğim, baban sana burada evde spor yapmayı öğretmek için bir dünya spor malzemesi aldı. Burada öğren.
Hadi o zaman baba, sabırsızlanıyorum. Bana spor yapmayı öğret. Tamam, şimdi bu dumbbellları alıp kaldırıyorum değil mi?
Anneciğim çok dikkat et. O dumbbellları ayağına düşürme. Çok ağır onlar.
Tamam tamam anneciğim, sen hiç merak etme. Babacığım oluyor mu? Spor salonundaki abiler gibi yapabiliyorum. Biraz daha büyüdükten sonra oradaki abilerle birlikte antrenman yapacağım. Çok güzel, kollarım acıyor ya. Aşırı derecede mutlu oluyorum. Harikayım değil mi? Evet babacığım, süpersin süpersin. Esra aşkım, bu çocuk kime çekti böyle? Tamam ben de sporcuyum, sen de. İkimiz de spor yapmayı çok seviyoruz. Ama bu çocuk bildiğin spora aşık doğdu. Spor çok keyifli bir şey, çok keyifli. Baksana yüz elli tane kaldırdım bile. Şimdi bir diğer hareketi yapacağım. Babacığım sen bu hareketi hiç yapmasan mı? Bak o çok tehlikeli. Elinden kayıp da düşerse vallahi kemiklerin kırılır. Ya yok babacığım, hiçbir şey olmaz. Biliyor musun, spor salonundaki abi bu hareketten tam üç bin tane yaptı gözümün önünde. İnanamazsın, ben de onun rekorunu geçmeye çalışıyorum. Hmm, hmm, bu en sevdiğim hareket.
Aşkım çok riskli hareketler yapıyor. Sen sakın başından ayrılma. Ben de yemek hazırlayayım.
Tamam aşkım tamam, hiç merak etme. Oğlum oğlum dikkat et bak, düşüreceksin şimdi. Çok yanlış yapıyorsun. Ulan çok da güzel yapıyor ama düşürme sakın bak, dikkatli ol. Merak etme babacım, İstersen takipçilerimize soralım. Merhaba arkadaşlar, ben Efekan'ın kaslı bebeği. Nasıl spor yapıyorum sizce? Çok iyiyim değil mi? Beni sevdiyseniz eğer bu videoya like atmayı da unutmayın. Bir sonraki kas videolarında görüşürüz.